Larkin ekstra pas. Cedi 3 sayılık atış başarılı değil ama hücum reboundu bizde. Alperen harika bir servis. Alperen Şengün. Alperen Şengün Svoboda'dan kurtuldu. Alperen güzel adımladı. Maçın başında yine klasını gösteriyor.
İki ekstra üçlükle başladı Cidek. Dikkat etmek lazım.
Svoboda yüklendi ama Alperen nereye böyle diyor. Blok geldi. Şimdi Shane Larkin. 16-12 oldu. 6'da 4 dış atış. Alperen yüklendi. Tek başına gitti Alperen Şengün. İçeride Alperen ve Thomas Kızling arasında pozisyon alma mücadelesi ama Alperen Şengün o pozisyonu aldı. Çok güzel adımladı. Tersten bitirdi, bir de faul var. Bir kez daha izliyoruz. Kenan bir kez daha. Perde geldi Alperen'den. Şimdi Alperen devrildi. Alperen zor pozisyonda ama sağ elle gerçekten çok güzel bitiriyor. Öne geçtik. Alperen'e inen top arka kapıdan gelen koşu Şehmuz Hazer.
Hoppa!
Bu kez de Krivane'yi poster yapıyor Şehmuz. Bıraktığı yerden devam ediyor. Bu turnuvada iz bırakıyor Şehmuz. Cedi dışarıda. Cedi şimdi içeri yöneldi. Alperen'i buldu. Güzel gittik çembere. Alperen Şengün noktayı koydu. Şimdi Krejci ile kaldı. Alperen nefis geçti. Alperen Şengün. Tüm sahayı kat etti Alperen. Basket faul çıkarıyor burada. Çekya savunması çaresiz.
İhtiyacımız olacak.
Yarın 21-15 maçımız Alperen. Alperen adımladı. Alperen Şengün. İşte Alperen'in nefis smacı. 32'de 11 Çekya. Alperen. Şimdi Svoboda ile birebir. Alperen yardım getirdiler. Cedi'nin yine güzel koşusu. Bu Alperen. Üst üste 2-3'lük geldi Çekya'dan. Ömer içeride. Alperen Jide'ye karşı atak etti Alperen Şengün.
Basket faul.
Acil durum butonu iş başında Alperen. Alperen Şengün yine Jidek'le kaldı, nefis pas.
Hoppa! Yani sert bir takım.
Jivanek.
Oh!
Alperen geldi. Alperen Şengün. Yorgunluk da durduramıyor onu. Nefis bir blok. Pota altında duvar ördü ve ardından top bizde.
İşte bu. Yani her daim takımına o inancı, o coşkuyu aşılayan bir saha içi lideri olmuş durumda.
Şimdi hücumda topla buluştu. Alperen yine Ercan'ı güzel buldu.
Bir daha, bir daha.
Alperen Şengün. Dile kolay 22 sayı, 10 rebound, 9 asist, triple double artık çok yakın. 12 dev adam Eurobasket'e 2'de 2 yaparak başlıyor. Alperen 23 sayı, 12 rebound, 9 asist. Cedi Osman 21 sayı.